Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lahana sarmasını en kolay nasıl sarabileceğinizi göstermek istiyorum. Bu şekilde lahanayı kesmenizi tavsiye ediyorum. Böylelikle sert yerlerini ayırıp kolaylıkla sarabilirsiniz. İlk olarak lahanayı videoda gördüğünüz gibi bu şekilde dilimleyelim. Lahana sarmasını çok seviyorsanız ama güzel bir şekilde saramıyorum diyorsanız bu yöntemle lahanayı kesmenizi tavsiye ederim ve kolaylıkla, rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Bakın bu şekilde yaprakları da harika oldu. Sert yerlerini ayıralım. Uygun bir tencereye su koyalım. İçerisine biraz limon suyu sıkalım ve limon parçası atalım. Bu şekilde yapılınca lahana kokusu çıkarılmış oluyor. Yaprakları kaynayan suyun içerisine koyalım. Yapraklarımızı haşlayalım ve sert yerleri ile isterseniz turşu yapabilirsiniz. Yaprakları çok fazla haşlamayın, erimesinler. Yapraklar haşlanırken bir tarafta iç malzememizi hazırlayalım. Tavaya bir miktar zeytinyağı, bir orta boy yemeklik doğranmış kuru soğan ekleyelim ve kavuralım. Üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası ilave edelim. Salça kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. 2 su bardağı pirinç ilave edelim. İsterseniz bulgur ile de yapabilirsiniz. İstediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Tuz ve baharatları ekledikten sonra karıştırıp ocağı kapatıp soğumaya bırakalım iç malzemesini.
Yapraklarımıza iç harcımızdan koyalım. Rulo şeklinde saralım. Kenarlarını kapatmanıza gerek yok. Bu şekilde rahatlıkla sarabilirsiniz. Sizlerle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bir sonraki tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Bu şekilde lahanaların damarlı kısımlarını biraz yumuşatmak isterseniz bu şekilde merdane ile üzerinden birkaç kez geçip yumuşatabilirsiniz. Bu şekilde yapılınca da çok pratik oluyor. Pratik bir şekilde sarabilirsiniz. Kolaylıkla hazırlayabileceğiniz lahana sarmasını ister zeytinyağlı ister kıymalı hazırlayabilirsiniz. İkisinin de tadı muhteşem oluyor. Bütün yaprakları sardım. Tenceremizin tabanına lahana sarmaları pişerken çok fazla en alttaki kısım dağılmasın diye sert yapraklardan tabanına koyalım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Tarifimi sosyal medya hesaplarında sevdiklerinizle paylaşırsanız kanalımın büyümesine çok önemli destek vermiş olursunuz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Lahanaların üzerine bir miktar zeytinyağı gezdirelim. Üzerine geçecek kadar soğuk su koyalım.
Bir tabak koyup kapağını kapatalım. Ocağa alıp pişmeye bırakalım. Ara ara kontrol edelim pişip pişmediğini. Yaklaşık 20-25 dakikada lahana sarmalarımız pişti. İstediğiniz şekilde servis edip tüketebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tariflerden haberdar olmak için abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.